Bugün Fenerbahçe Dinamo Zagreb maçını ve Fenerbahçe içinde yaşandığı iddia edilen bir takım olayları konuşacağız. Yanımda Berkay abi ve Ayberk abi var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk olarak bu maçla alakalı konuşmadan önce size bu iddiaları okuyayım. Zaten videodan önce de konuşmuştuk. Ünlü yorumcu Serdar Ali Çelikler'in bir iddiası olmuştu, iddiaları olmuştu. Bu iddia Archie Brown ile Tedesco'nun fiziki müdahaleye varmadan ciddi bir tartışma yaşadığı yönünde ve aynı zamanda Kerem Aktürkoğlu'nun da Tedesco'ya bazı planlarının yanlış olduğunu söylemiş ve Tedesco da kendini açıklamış demiş. Evet, Serdar Ali Çelikler'in iddiaları bu yönde. Size sorayım ilk olarak Berkay abi, sana sorayım. Bu iddialar hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçek midir? Gerçekse yorumların neler?
Bomboş iddialar olduğunu düşünüyorum. Eren, çok uzatmayacağım. Yani varsayalım ki böyle bir şey yaşandı. Bunun dışarı sızmasının bu kadar kolay olduğunu düşünmüyorum. Sızıyorsa da zaten Fenerbahçe'den bir bok olmaz. Yani böyle her olay yaşanan olay böyle çat çut akşamına dışarı sızıyorsa da medyanın ağzına dolaşıyorsa burada zaten bir bokluk var demektir ki şöyle zaten Fenerbahçe'de bu işler sızsa da çok şaşırmam. Fenerbahçe bitik durumda. Maçı da konuşacağız bugün. Ruhen amaçsızlaşmış durumda Fenerbahçe. O yüzden böyle olayların yaşanması çok anormal karşılamam ama ben öyle Hoca ile Brown'un kavga ettiği gibi konuların falan tamamen boş haber olduğunu düşünüyorum ortalığı karıştırmak için. Ama Fenerbahçe'yi düşürmek için çok ortalık karıştırmalarına gerek yok. Zaten düşmüş halde. Kerem konusuyla ilgili de belki Kerem hocanın onu kullanışıyla ilgili hoca ile aynı fikirde olmadığına dair bir şeyler söylemiş olabilir hoca ama bunları doğal buluyorum. Sonuçta hoca yeni gelmiş. Kerem'i tanımıyor. Ki bence doğal bir şey zaten bir futbolcunun işte sahada nasıl kendini rahat hissettiğini ve nasıl oynamak istediğini hocayla paylaşması. Bunlar konuşulmuş olabilir ufak şeyler ama öyle kavga boyutunda, tartışma boyutunda bir şey yaşanmıyor bence. Sadece manipüle etmek için atılmış iftiralar.
Evet Ayberk abi, senin düşüncelerin ne?
Ya tartışma çaplı, yani tartışma dediğimiz bu taktik anlamında tartışmalar mutlaka olur. Hocanın zaten bir mizacı var. Bugün maç içinde de gördük. Skriniar'le böyle kavga edermişçesine bir pozisyon üstüne konuşabiliyor. Bu hocanın hem yaş olarak oyunculara yakın olmasından kaynaklı. Bu o kavga değil de tartışma şeklinde dönebilir. Bu yani hepsi de taktiksel olarak görüyorum ben. Zaten büyük bir kavga olsaydı iki isim de bugün forma zaten giymezdi. O yüzden saha içi bir tartışma olur. Saha dışında da zaten güle oynaya oynarlar.
Evet, bir diğer iddiası da bu arada buna da çok değinmeden yine bilgisini verelim. Yine Serdar Ali Çelikler'in atmış olduğu bir iddia. Duran, Asensio ve Ederson eski yöneticileri aramışlar. Dalga mı geçiyorsunuz? Sizin için geldik ama siz gidiyorsunuz demişler. Devin Özek'i aramışlar. Bizim kontratlarımız ağır, ne olacak bizim paralarımız demişler. Bu arada Yağız Sabuncuoğlu tarafından yalanlandı. Bu konu hakkında da kısa olarak ilk Ayberk abi sana sorayım. Sence gerçeklik payı var mıdır?
Ya benim burada kötü düşüncem şu olacak. Gerçi Ali Koç böyle bir şey yapmaz ama Ali Koç gittikten sonra bir intikam almaya ve takımı karıştırmaya çalışır mı gibisinden bir düşüncem var. Çok zannetmiyorum. Koyu Fenerbahçeli kendisi ama ya böyle söylemler olmaz. Bu futbolcular profesyonel futbolcular. Tabii ki yönetimler değişebilir, teknik direktörler değişebilir. Sözleşmeleri zaten baki. Hani gelen yönetim bunları ödemek zorunda. Ki yabancı futbolcuların kontratları FIFA'ya bağlı. Her türlü zaten o parayı alırlar. O yüzden çok yalan dolan bir haber olarak görüyorum bunu.
Berkay abi.
Şu an var.
Ben Ayberk'e katılıyorum. Böyle şeylerin çok ihtimal içerisinde olduğunu düşünmüyorum ki zaten mantıklı düşünürse insanlar, futbolcular maaşlarıyla ilgili böyle isyan edecek olsa beklerler. Maaşları gecikir, yatmaz, ondan sonra isyan ederler. Durduk yere başkan değişti diye kimse böyle tatava yapmaz ki yeni gelen başkan ya da yönetimle ilgili de problem yaşamak istemezsin yani. Durduk yere böyle bir şey konuşsan. Bence mantıksız. Düşünsene senin patronun değişiyor. Yeni patron gelmiş. Bu konuda problem çıkarıyorsun. Öyle şey olmaz yani. Yani ne olur maaşın yatmaz çıkarırsın. Daha destur zaten yeni gelindi. Bu işler boş ya. Sadece boş laflar.
Ya zaten böyle olaylarda futbolcuların yaptığı direkt ihtar çekme olayı var. Zaten kulüp başkanlarına veya böyle haberlere gerek yoktur. İhtarını çeker FIFA'ya. Zaten kulübe uyarı gelir. Bu profesyonelce zaten futbolcular. Bu işin statüsü de var. Bir kitabı var. O yüzden çok saçma buluyorum ben böyle bir konu.
Ya zaten başkan mı ödeyecek sanki cebinden maaşları da yatmayacak maaşlar? Sanki Saran ne yapıyor? Şirketinden alıp para mı veriyor? Yani Fenerbahçe kulübünün cebinde kasasından ödeyecek işte. Bu kadar basit. Devam. Gel maça.
Evet, şimdi Zagreb maçına gidelim. Temsilcimiz Fenerbahçe Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında Zagreb'e Hırvatistan'da 3-1 mağlup olarak ilk maçında ilk mağlubiyetini aldı. Tedesco da böylece ilk Avrupa maçında ilk mağlubiyetini almış oldu Fenerbahçe'nin başında. İlk olarak Berkay abi sana sorayım. Maç hakkında genel düşüncelerini alalım yani klasik her videoda yaptığımız gibi.
Valla maç başladığında sen ne izledik biliyorsun zaten. Kasımpaşa'daki görüntüden biraz kurtulmuş Fenerbahçe. Bak basıyor, koşuyor falan mücadele ediyor demiştim ama özellikle 2-1 geriye düştükten sonra bu söylemlerim yok oldu Eren. İzlediğimizde zaten pek bir seninle taktiksel anlamda ya da maçın gidişatı gibi münakaşaya bile giremedik. Çünkü çok fazla Fenerbahçeli futbolcular bizi heyecanlandıramadı. Bir şeyler izletemedi bize tabir yerindeyse. Ki rakip de bence zayıftı. Vallahi açık konuşmak gerekirse abartıyor diyen abartıyor diyebilir ama Fenerbahçe'nin bu takımları, bu kurduğu kadroları çerez gibi yemesi lazım. Bak eğer sen Avrupa Ligi şampiyonluğunu falan hayal ediyorsan kupayı yani. Şu takımların sana çerez olması lazım. Öyle söyleyeyim. Zagreb, Magreb konuşamadım da takım falan değil yani bunlar. Bak ben sana açık söyleyeyim. Lan adamın orta sahasında Miha Zajc oynuyor. Ve oyun kurdurttukları adam o. Sen bu adamı kovalamak için can atıyorsun. Forma vermemek için. Yani takımdaki seviye farkı o. Aynı yerde sen Asensio'yu oynatıyorsun.
Adamlarla arandaki siklet farkına bak ama adamlar senden daha iyi top oynuyor. Bu futbolcu kalitesiyle, kadro kalitesiyle açıklanacak bir durum değil. Fenerbahçe şu an dağılmış durumda. Ya ben maçı konuşayım da neyini konuşayım Eren maçı? Sanki Fenerbahçe top mu oynuyor da konuşacağım ben Fenerbahçe'nin oynadığı topu. Yani hocayı da eleştirmek istiyorum. Kusura bakmasın. Evet fiziki olarak güçlü bir kadroya çıkmak istedim diyor da yapma ya Allah aşkına yani. Fiziki olarak güçlü çıkacağım diye de ya kenarda Fred İsmail oturuyorken Semedo Asensio ile çıkmazsın yani orta sahada. O kadar da değil hocam, abartmayalım yani. Ve bunu yaparken sağ bekte de Semedo'yu kullanmadığı için Çağlar'ı sağ bek kullanıyorsun. Mesela. Ben anlatabiliyor muyum? İkinci bir sağ bekin olsa falan o da yok. Ya adam gibi Semedo'yu sağ bek oynatalım. 8'e de ya İsmail'i ya Fred'i koyalım yani orta sahaya. Ben fazla maceracı olduğunu düşünüyorum ki şöyle bir şeyler denemesine saygım var. Onda bir sıkıntı yok bu arada. Ama bu kadar absürt denemelere gerek yok. Yani mantıklı yani? Bek oynama özelliği olmayan bir stoperi, Çağlar'ı sağ bek kullanıyoruz. Sağ bek, hayatında sağ bekle sağ kenarın dışında oynamış futbolcuyu Semedo'yu orta sahaya çekiyoruz. Normal daha ofansif bir oyuncu olan Szymański'yi oyun kurucu mevkisinde kullanıyoruz geride. Daha yeteneksiz olan Szymański'yi de gol arayan önde oyuncu olarak kullanıyoruz. Çok akıl sır erdirecek bir dizilim olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe bugün dizilim ya da hocanın oyuncu tercihleri yüzünden mi kaybetti? Öyle olduğunu da düşünmüyorum. Deyip sözü Ayberk'e bırakayım şimdilik.
Evet abi, seni de dinleyelim.
Ben tek buna bir karşı şeyim, orta saha o tandemini bence çok kötü kurdu ve ya rakip orta sahayı öyle kolay geçiyor ki her pasta geçti. Hani orta saha prese top alamadı, karşı koyamadı, bir set kuramadı. Orta saha tercihi bence inanılmaz kötüydü. Çok fanteziye kaçtığını düşünüyorum ben. Dediğim gibi Çağlar'ın sağ bekte oynaması da bence çok fanteziydi. Yani asıl mevkileri olan oyuncuları çok fantezi bir dünyada inanılmaz bir kötü taktikle çıktı. Ben şunu sadece hocaya söylemek, sormak isterdim. Yani ofans anlamında ileride baskı, pres yapıyor evet. Ama ya ben yıllardır söylüyorum, yani ne yazık yıllar oldu artık. Şu defans hattını o kadar geride karşılıyor ki Fenerbahçe. Yani sen ileride basarken defans hattın geride olduğunda o aradaki mesafe yine çok fazla. Yani komple pres yapabilirsin. Sadece 3 oyuncuyla pres yapmana gerek yok. Sen rakip biraz rakip sahada karşılayabilirsin. Adamlar orta sahayı çok çabuk geçiyor. Yani iki pasla direkt bizim 3. bölgemiz, yani 1. bölgemizde her pozisyonu 1. bölgede karşılıyoruz. Ya bazen risk alabilirsin. Çağlar hızlı oyuncu. Skriniar çok ağır bir stoper değil. Oosterwolde atletik bir defans oyuncusu. Brown da öyle. Yani bu savunma hattını biraz daha orta sahaya çekip önde karşılama gibi yapabilir.
Hoca bunu denemiyor. Tabii ki alışma süreci diyoruz ama oyuncu tercihleri anlamında da çok büyük sıkıntı var. Ve Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntılarından biri 3. bölgeye top taşıma. Bunu Szymański yapamıyor abi. Hala Szymański'yi 10 numara pozisyonda denemesi. Ondan yani kaç tane top kaybı var ben sayamadım. Ya ofans anlamında hiçbir şekilde verimli pas çıkaramıyor. Ara pasları yok, derin pas kullanamıyor. İnanılmaz verimsiz oynuyor. Asensio gibi bir oyuncuyu orada denemek bence çok daha mantıklı olurdu. Yani 3. bölge problemini çözemezse Fenerbahçe yani inanılmaz puan kayıpları yaşar. Hiç hayal kurmaya gerek yok. Avrupa Ligi'nden de elenir gider yani. Çok Fenerbahçe takımının çok büyük problemleri var. Oyuncu anlamında evet, bireysel anlamda baktığında kaliteli bir kadro var. Kadro değeri bence çok yüksek. Ama bu oyuncuları birlikte bir takım haline getirip oyuna yansıtmak bence zor bir meziyet. Hocaya da buradan Allah kolaylık versin diyorum.
Evet, dikkatimi çeken sizin de çok değinmediğiniz 3 oyuncuyu soracağım bugün size. İlk olarak Ayberk abi sana sorayım. Ederson, Brown ve Kerem'i bugün nasıl buldun?
Ben Kerem'i anlayamıyorum. Benfica'da Kerem'in maçlarını izlemeye çalışıyorum. Yere düşmeyen, sürekli mücadele eden ve milli takımda da gördük. 90 artı 7. dakikada yine işte kontradan gol bulabilen, son saniyeye kadar nefesini tüketen, yere düşmeyen, koşan bir Kerem var. Fenerbahçe'de bazı dakika 60'ta Kerem'in nefes nefese kalıp oyuncuyu kovalayamadığını gördüm. Ofansa çıkarken yine aynı şekilde nefes nefese kaldığını gördüm. Kerem'in bu düşüşünü bence Fenerbahçe bir sorgulamalı. Yani parayı aldı yatıyor mu yoksa kondisyonda bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Onun yanında hangilerini dedin?
Brown ve Ederson.
Ederson'la. Ya Brown konusunda Brown bence istikrarlı, yani verebileceği belki odur. Ofans anlamında biraz daha güçlü, Fenerbahçe daha iyi işler yapabilen bir oyuncu. Ama Fenerbahçe ofansta işler yapamıyor. Yani top oraya gitmiyor, oyun kurulmuyor. Sadece içeride En nesyri var, Brown onu açmaya çalışıyor gibi. Alternatif olmadığı için ofansta kötü gözüküyor. Ama defansta mücadele ediyor bir şekilde. Ama onun da kondisyonu bence düşüyor. Ederson konusunda ya bir şey diyemiyorum. O kadar şimdi sikim sonik goller yiyor ki Fenerbahçe. Çok özür diliyorum ama bu Fenerbahçe'nin bir kaderi herhalde. Yani kalecilik bir şey. Üçüncü golde sadece bir hata diyebilir miyim veya daha iyi pozisyon alabilir miydi bilmiyorum. Çok karambole goller yiyor Fenerbahçe. Ama bu da genel taktik anlamından olduğunu düşünüyorum. Oyuncu bazlı o yüzden çok eleştirmek istemiyorum ya. Genel olarak bir oyun olmadığı için, hala tutturamadığı için Fenerbahçe oyuncu performanslarının düşmesi çok normal.
Peki abi bir şey diyeceğim. Sen orada bir Kerem'e değindin, bir kondisyon konusunda bir sıkıntı var. Bu sence antrenör ve antrenman farkından kaynaklanıyor olabilir mi?
Ya Benfica'da kondisyonu yüklenmiş şekilde geldi. Antrenman da yedi. Yani ufak bir sakatlığı oldu ama.
Bir haftada mı düşecek oyuncu canım?
Ha,
Bir haftada da oyuncu düşmez ki hemen Eren.
Yani işte.
İşte Fenerbahçe'ye gelen oyuncularda mental anlamda bir çöküş oluyor.
Hadi burada antrenman yapma, nasıl düşecek ya?
Gerçekten kötü bir hava var büyük ihtimal kulüpte. Çünkü Kerem bile istekli oynamıyor. Kerem milli takımda izliyoruz, istekli oynuyor. Benfica'da izledik, yere düşmüyor, sürekli mücadele eden, gole yakın. Ama Fenerbahçe'de 3. lig oyuncusu gibi takılıyor öyle sahada. Ne defans anlamında yardım edebiliyor, ne ofans anlamında bir şeyler üretebiliyor. Bilmiyorum. Bir sıkıntı var yani orada.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim, anlayın. Şimdi konu futbolcu o bu X, Y, Z değil şu an. Farklı bir Fenerbahçe'nin camianın içerisinde şu an bir üstüne bir çöktü yani, bir kara bulut çöktü üstüne ve şu an Fenerbahçe'den bir şey olmaz.
Kara bulut.
Bunu nasıl kaldırırsın? Tamam mı? Bunu nasıl kaldırırsın? Ya birkaç kadro dışı bırakacaksın. Çok açık söyleyeyim bak. Birkaç oyuncu kadro dışı bırakacaksın. Ondan sonra gideceksin bir fırça mı kayıyor? Yani ne yapıyorsun bilmiyorum ama bu akıllanmaz bak. Alanya maçı değil mi? Alanya maçından çıktılar, konuştular. Şöyle toparlanacağız, böyle toparlanacağız. Kasımpaşa maçı daha da kötüsü. Oradan çıktın, Avrupa maçına çıkıyorsun. Yine kötü. Fenerbahçe bu arada hoca geldiğinden beri neredeyse kötüye gidiyor. Hani Kasımpaşa maçına göre bu maç bir tık daha iyi diyebiliriz de kötüye gidiyor ama yani. Trabzon maçında daha iyiydi. Pozisyon vermedi Trabzon maçında doğru düzgün. Hiç vermedi herhalde hatta. Alanya maçında berabere kaldı ama Ayberk'in dediği gibi geriye yaslanan değil, öne çıkan bir Fenerbahçe vardı. Hatta ikinci golü öyle yedi. Kontradan yedi golü. Orada işte yakalayamadılar adamı ama en azından Fenerbahçe gibi oynuyordu da puan kaybetmişti. Dediği gibi sürekli geriye gidiyor. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim bak. Zaten Fenerbahçe taraftarı şu an kafası karışmıştır. Ulan böyle bir kadro kurduk. Nasıl olabilir bu falan. İşte abi olay kadro değil bak sadece. Ben şimdi size söyleyeyim. Attila Szalai, Willian Arao, tamam mı? O tayfa var ya, Miha Zajc, Rossi, Jorge Jesus'u aldım getirdim.
Evet.
Bugün Zagreb maçına koydum. Bu Zagreb'e 3-1 kaybeder mi? Kaybetmez. Ben size söyleyeyim bak. Oradaki oyuncuların bir tanesini alıp şu kadroda oynatmazsın normalde bak. Tamam mı? Belki bir Enner Valencia'yı alırsın o günlerden. Emre Mor'u zaten oynatmıyorsun oynayanlar. Rossi, Mossi'yi almazsın. Willian Arao, Arao, Zajc, Mays hiçbirini almazsın. Hiçbirini almazsın oyuncularınıza. Attila Szalai'ymiş, kaleciymiş, oymuş, buymuş. Hiçbirini almazsın. Hiçbirini almazsın. Ama o takım takımdı işte. O takım takımdı.
Aynen.
O takımın üzerinde bir kara bulut yoktu. O takım o yolu kovalıyordu. Şu an yolu kovalayan bir takım yok. Amaçsız, rotasını kaybetmiş, ne yaptığını bilmeyen, tamam mı? Başkan değişmiş, hoca değişmiş, ne olacak, ne bitecek bilmiyor. Şampiyon olamayacağız galiba, soru işaretleri var. Avrupa'da ilerlesek mi ne olacak? Hiç kimse bir şey bilmiyor. Yani Fenerbahçe'nin şu an Eren taktiksel anlamda bir şey konuşması bir faydası yok.
Bu takıma Pep Guardiola da getirsen bugün muazzam değişim yaşayamazsın. Beyin olarak futbolcular uçuk durumda. Öyle söyleyeyim yani.
Abi ben de ona biraz karşıyım ama tamam, oyuncular saha dışı etkenlerden tabii ki etkilenir ama abi profesyonel futbolcusun ya, sahaya çıktığında işini yapacaksın ya. Biri alıyor 10 milyon euro, biri 5 milyon euro alıyor.
Bence de yapacaksın da.
Hayır, muhtemelen şey var, birlik ve beraberliği sağlayamıyorlar.
Bence de yapacaksın da Aybo oynamıyor işte.
Birlik ve beraberliği sağlayamıyorlar ve oyuncular sorumlu kalmıyor. Amına koyayım, yanımdaki oyuncu oynamıyor, ben niye oynayayım kafası da olabilir.
Ya
Çok bambaşka oyuncular. Maaşlarını zaten tıkır tıkır alacaklar. İşte bu rahatlığı vermiş Fenerbahçe. Ali Koç yönteminin bence en kötü şeyi bu. Bu rahatlığı onlara sağlamaları. O yani sıkıntı. Ne teknik direktör toplayabiliyor ne yeni gelen yönetim nasıl toplayacak bilmiyorum. Ama bir çözüm üretmeleri gerekiyor. Çok büyük sıkıntılar var.
şimdi burada izleyicilerimiz arasında halı saha maçı yapan dolu insan vardır. Bak ben halı saha maçından örnek vereyim. Her hafta sabit bir maç günü belirlendiği zaman hep aynı arkadaşlarınla oynamaya gidersen, tamam mı? Çok daha rahat, özgüvenli, keyif alarak oynarsın. Tamam mı? Ve üstüne üstünlük. Diyelim biz gittik maça. Bir baktım Ayberk birini kovalamaya başladı topu almak için. Ben yerimde duramam sabit. Onu koşturduğunu görmek beni de gaza getirir. Desteğe giderim. Tamam mı? Ve biz orada ister istemez bir bütün halinde oynarız. Sürekli her hafta aynı takım oynuyoruz. Bir, Fenerbahçe bu sene neredeyse baştan aşağı bütün takımını değiştirdi bak. Tamam mı? Bir sene öncesinde birlikte oynayan adam yok yan yana. Bak öyle söyleyeyim sana. Ya Asensio geldi mesela, kimseyi tanımıyor. Ne bok oldu belli değil buranın, affedersin, tamam mı? Szymański diyor ulan diyor geçen sene etrafında doğaçlı adamlar vardı, bu sene başka. Kerem kimmiş? İşte yok Nene kimmiş? Ne kimmiş belli değil. Tamam mı? Şimdi İsmail Kartal mesela taktiksel olarak çok iyi bir hoca değil ama bunları oluşturan bir adamdı. Bir kemik kadro vardı ve takımdaşlık vardı ve bütünlük sağlanıyordu orada. Anlatabiliyor muyum? Birbiri için mücadele vardı. Mesela Osayi'ye diyordu ki senin şunun için mücadele etmen lazım. Ferdi senin şunun için mücadele etmen lazım. Birbirinize destek olmanız lazım falan. Halı saha örneğinden git işte. Ben her hafta aynı adamlarla oynuyordum. Şimdi artık hiç tanımadığım bir halı saha grubu için maça gidiyorum. Topu ayağıma aldığımda özgüvenim yok. Millet içinden küfür mü edecek bana, bu nereye pas atıyor, buradan şut mu çekilir diye, yoksa ne yapacağım belli değil. Biri koşsun, baktım mesela ben koşuyorum, kafamı çevirdim, baktım millet koşmuyor. Sokarım. Hani Ayberk dedi ya az önce, birileri mücadele etmiyorsa ben niye edeceğim diyenler olabilir diye. Doğru söylüyor. Ben baktım kendim pres yapıp baktım kimse beni desteklemiyor. Millet yaymış öyle gırgırını oynuyor. Ben ne koşacağım abi o zaman? Terimi atar giderim. Tamamen Fenerbahçe'de bu olay var işte. Halı saha üzerinden anlatayım size. Yeni bir ekip var. Kimse birbirini tanımıyor. Kimse birbirinin umurunda değil. Yardımlaşma umurunda değil. Amaç da kalmadı artık puan kaybetmekten. Üst üste kazanıyor olsaydı Şaşkaza Fenerbahçe Alanya'yı ve Kasımpaşa'yı yenseydi bunu yaşamazdı. O kazanmak otomatikman bir kenetleme oluştururdu. Bir de üstüne puanlar gidince hadi geçmiş olsun oldu. Tam olarak bence durum bu.
Aynen, şu an maç bitiyor. Asensio diyor ki Bebek'te şurada bir restoran var. Oraya karımla gideyim, kızla gideyim.
Aynen.
Ama Fenerbahçe'de en büyük eksiklerden biri sağ kısmında abi lider oyuncu yok. Hani geçen yayında da söyledim. Ya bir oyuncu hata yaptığı zaman onun kafasına gidip de vurabilecek bir oyuncusu yok. Sen kendine gel. Hani bir silkelen, oyuna dön diyebilecek bir oyuncusu yok Fenerbahçe'nin. Gol yeniliyor, herkes böyle yukarı bakıyor. Değil ama yani git düzelt, moralini düzelt. Momentumu sağla, devam et <laughs> yani, anladın mı? Böyle bir oyuncusu da yok maalesef.
Sıkıntı çok Eren. Konuş konuş bitmez. Programı çok uzatmayalım. Ama bir konu uyarılması gereken bazı oyuncular var. Uyarılmıyorlar anladığım kadarıyla. Böyle olmaz yani. Ayrıca Fenerbahçe hala beceriksiz bir takım. İstediği kadar iyi kadro kursun. Ben sana söyleyeyim. Sol bekin iyi orta açamıyor. Biz bu arada
Sol bekinde yok, sol bekinde.
Archie Brown geldiğinde bunu konuştuk Eren bu arada. Ben hatırlıyorum. Analizleri yapılmıştı. Belli kişilerden izledik işte Olcan Akçı'dan falan ya da kendimiz baktık. Bu adamın ayağı yine bozuk. İkinci bir Oosterwolde bu dedik. Oosterwolde'den daha yetenekli. Bir itirazım yok. Ama yine ortalar sıkıntılı. Kaç tane orta pozisyonuna girdi. Bir tane adamın kafasına kondurduğu orta yok. Bak ben söyleyeyim. Tamam mı? Sağ kanattan orta açmaya geliyorlar. Açılan ortalar vasat. Tutturdular oradan bir arka direğin uzağına orta açmayı. İrfan Can Kahveci. Geçen maçta Bartu falan açıyordu. Sürekli dışarı gidiyor toplar bok varmış gibi. Nereye açıyorsunuz kardeşim ortayı? En-Nesyri'ye doğru fırlatacaksın işte topu. Zıplayıp vuruyor zaten o da. Garip grup yerlere orta kesiyorlar.
Ama şöyle bir şey var. Rakip analiz ettiğinde En-Nesyri kafa topunu alıyor. Şu an Fenerbahçe'ye karşı oynayan her takım o orta pozisyonlarında En-Nesyri'nin çevresinde hep 3 tane oyuncu oluyor. Önünü kapatıyorlar, arkasını kapatıyorlar. Birebir bozan oyuncu var. Ya Fenerbahçe alternatif üretemiyor. Ki Brown'un ilk geldiğindeki en büyük özelliği neydi? Ferdi gibi içe kat eden, oyuna müdahil olan.
Evet.
Şimdi yok, ben kaç maçtır görmüyorum ki. Bir tane alıp içeri kat ettiği pozisyon yok. Dediğin gibi bir tane kötü tarafı var.
Doğru.
Kötü orta açıyor. Ya rakip takım bunu başarıyor bilmiyorum. Ya da Fenerbahçe'nin kendi hocası bu özelliğini yok sayıyor. Kullanmıyor.
Fenerbahçe beceriksiz bir takım abi bak. İyi kadro kurdu ama beceriksiz bak ben söyleyeyim. Beklerin çok öyle üst düzey ayaklı bekler değil. Semedo'da, Brown'da. Orta sahanda Szymański oynuyor. Ayağı düzgün değil. Fred'in de bile maçına göre bazen çok iyi işler yapıyor, bazen şey. Yanında İsmail var öyle şey. Onlar ayak mayak yok. Kerem ayağı düzgün sayılır yine. Forvet'in bir forvet'e göre teknik kapasitesi çok düşük. Dribbling özelliği çok düşük. En-Nesyri'nin. Şu an Fenerbahçe'nin elinde ayağı düzgün diyeceğin en düzgün adamlar Talisca, Asensio, İrfan Can Kahveci zaten. Talisca da zaten rezil rüsva bir maç oyun sergiliyor. Geriye kalanında Ne kadar kurtarabilir takım? Ulan ayağı en düzgün adamlardan biri kaleci diye aldığın adam. Defanstan top çıkaran düzgün ayaklı adam yok. Ayberk'in dediği gibi. Senin şöyle bekin alıp çapraza 60 metre top atabiliyor mu hiçbir bekin? Atamıyor. Orta saha düzgün bir ara top pası atabiliyor mu? Bir kere Szymański gelen topu kontrol edemiyor ki Eren. Bugün konuştum seninle.
Evet.
Asensio bir anda dönüyor aradan. Çıktı iki kişinin arasında sert bir top atıyor hani Szymański. Delici pas atayım diye. Szymański sürserek tutuyor topu. En Nesyri de aynı. Sürserek tutuyorlar topu. Arkadaş topu biz toplamayı öğrenin ya. Oosterwolde desen artık bunu son konuşacağım, uzatmayacağım da. Oosterwolde desen her maç itirazdan, dadaşmaktan sarı kart görüyor. Kardeşim uyarın bu adamı. Sen stoper olarak sürekli bir şeye itiraz etmekten, rakip oyuncuyla kavga etmekten kart göremezsin. Tamam mı? Göremezsin. Çünkü sen sürekli sarı kartla oynuyorsun. Sarı kartla oynamak bir stoper için çok sıkıntılı bir durum. Müdahale yapmak istersin, sokamazsın ayağını. Daha kolay çalım yersin. Veyahut müdahale yaparsın, hatalı yaparsın, atılırsın. Ki atıldı zaten ligin başında bir kere Oosterwolde ikinci sarı karttan. Ve Kasımpaşa maçında kavgadan sarı kart. Bu maçta itirazdan sarı kart. Alanya maçında sarı kart. Böyle bir lüksü yok Fenerbahçe futbolcusunun. Gideyim sürekli kavga edeyim sarı kart. Feyenoord maçında sarı kart. Benfica maçında sarı kart. Hepsi sarı kart görüyor bu adam. Ve uyaran da yok bu arada.
İşte bu oyuncuları yönetebilen hoca da lazım. Bir tane lider futbolcu lazım. Okan Buruk'u mesela karakter anlamında çok eleştiririm. Ama o yıldız kadroyu inanılmaz yönetimi var. Orada da payını veririm yani hakkını veririm hocanın.
Öyle öyle. Oyunculardan maksimum verim almasını biliyor millet. Alıyor da yani.
Evet.
Öyle Eren, bu kadar.
Son olarak evet.
Sergen Yalçın büyük örnek. Yıldız denen adamları bazılarını hadi dedi. Hiç oynayacağını tahmin etmediğim bazı adamlar oynatıyor mu şimdi? Genç meç oynatıyor. 4-0 yendi mi bugün? Yendi. O adamları oynattığında, yendiğinde diğerleri şimdi akıllandı mı arka planda? Akıllandı. Seve seve şimdi idman yapıp çalışıp kendilerini kanıtlayacaklar. Bazen keseceğim bazı oyuncuları.
İşte aynen. Ya hocanın orada vizyonu var abi. Diyor ki işte genç oyuncuyu oynatacaksınız, ne düşünüyorsunuz? Diyor ki genç oyuncu olup olmaması beni ilgilendirmiyor. A takım kadrosunda mı? Antrenman yiyor mu? Oynayacak. İşi bu. O yüzden burada diyor, geçiyor.
İyisi oynar abi. İyisi oynar.
Oyuncuya sorumluluğu atıyor.
Aynen öyle.
Aynen öyle yani.
Evet.
Fenerbahçe'ye de böyle bir şey lazım.
Videoyu son olarak Zagreb hocasının maç sonu yaptığı açıklamayı söyleyerek kapatayım. Kovacevic Fenerbahçe iyi oyunculara sahip ama henüz bir takım değil demiş. Ben de katılıyorum bu lafına bu arada.
Güzel özetlemiş.
Onu anlattık zaten. Onu anlattık zaten işte bak.
Evet.
Biz boş konuştuk. Adam tek cümlede açıklamış. Evet.
Tedesco da şey demiş. İkili mücadeleleri kaybediyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Bu benim için zor bir durum demiş.
Ya siktirsin gitsin ikili mücadele. Sanki oyun oynuyor da ikili mücadeleye kalmış.
Yani hocam evet sadece onunla açıklanamaz. Bak yani kusura bakma da sen koca maç 10 kere rakip ceza sahasında topla buluşuyorsun. Adamlar 30 kere buluşuyor. Benim için futbolda önemli bir istatistikti bu arada. Rakip ceza sahasında topla buluşma. Demek ki Kazanmak istediğini gösterir yani. Sen 10 kere buluşuyorsan sen zaten hocam 2 gol atamazsın bu maçta 10 kere buluşarak. 3 gol hiç atamazsın. Ama adam 30 kere buluşuyorsa muhakkak 2-3 tane tıklatır sana. Ben sana söyleyeyim. Dolayısıyla sadece bunlar. Doğru bu arada. Archie Brown bir ara saçma sapan top kaptırıp sonra başka pozisyon saçma sapan bir çalım yedi. Gol yiyordu Fener. Sonra uzaklaştıramadılar. İkili mücadeleler zayıf kabul ediyorum da tek bahane bu değil hocam. Bunlara sığınmayalım. Boş verelim bunları.
Yani hocanın olma sebebi zaten bunları düzeltmek değil mi? Onu da biz yapmayalım hocam yani.
He, bir de hocam sen ikili mücadele zayıf diye mi sen Semedo ve Asensio ile Szymański ile çıktın? Kusura bakma da ikili mücadele Asensio ve Szymański almaz sana. Ben sana söyleyeyim hocam. Yani o zaman yanlış çıkmışsın. Haberin olsun yani. O zaman benim tavsiyem İsmail'i falan oynat yani.
Ya yemin ederim maç içinde şunu bile düşündüm. Semedo'yu sağ beke koy, Çağlar'ı 6'ya 8'e koy. Yemin ederim daha çok iş yapardı ya. Hiç yoktan top keserdi.
İşte yani bilmiyorum. Üçlü oynama diye biri herhalde talimat verdi. Anlamadım. Oynayabilirsin hocam. Sıkıntı yok. Oosterwolde, Çağlar, Skriniar yapıp Semedo ve Archie Brown yapıp oynayabilirdin. Çok sıkıntı olmaz yani. Semedo ile Archie Brown kullanırdın bol bol ileri geri. Kerem'i de forvete atardın En-Nesyri'nin yanına. 3-5-2 yapardın. Bir şey olmaz haberin olsun yani. Daha da iyi oynardın bu arada, haberin olsun hocam.
Evet, programımızın sonuna geldik. Siz de yorumlarda maçla alakalı düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Zaten çoğuna Berkay abi cevap veriyor yorumların videodan sonra. Kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.